Selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle kameramızı da düz tutalım. Nasılsınız? İyisinizdir. İyi hafta sonları inşallah. Bugün arazideyim bakın. Arazilerimiz ekili arkadaşlar. Arazilerimizi, tarlalarımızı kontrol ediyorum. Hasat bitti. Artık tekrar ekimler oldu. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Canlı yayınımı da buradan açıyorum. Herkese selamlar. İyi hafta sonları. Bizleri takip eden değerli kardeşlerim bileceklerdir. Ben 24'lerden Arena hissesini takip amaçlı vermiştim. Kanalımızda tabii ki SPK uyarını da yaparım. Kanalımızda al, sat, tut tavsiyesi vermiyor arkadaşlar. Bu yüzden verdiğimiz hisseler takip amaçlıdır. Durdo'yu toplayalım arkadaşlar. Salı günü temettüsü var. Ondan sonra SPK'ya. Bugün arazideyim. Güzel bir canlı yayın yapalım istedim. 24'lerden Arena hissesini vermiştim. Sizler de canlı yayınımda takip etmiştiniz. Hedef olarak 40'ları söylemiştim. Cuma günü ne yaptı? Arena hissesi tavan yaptı. Bakın orta vadede verdik. Ay içerisinde itibariyle ben sanırım Eylül aylarındaydı. Arena'yı 24'lerden vermiş idik. 40'lar hedef demiştik ve Cuma günü de 36'larda tavan kapattık. 40'lara gelen Arena'yı satabilir. Daha da yolu var. Uzun vadede 80'lere kadar yolu var Arena'nın. %200 kazandıracak hisselerimizden Arena güzel, uzun vadede 80'lere kadar yolu var. Güzel karı olan. Daha bilgisayar hisselerinde hareketlilikler tamamlanmadı. Kafeinde 100 üzeri bekliyoruz. Tümosan bakın 94'te şu an Tümosan. Tümoson'da hedef 200'ler orta vadede bakın. Tümosan karı güzel olan Türk traktör, yani yerli malı olan tarımda makineler üreten Tümosan. Bir de ayrıca Türk traktör var. O 700'lerde. Bir de Tümosan var. Tümoson'da 94'lerde. Biz Tümoson'un bu kar oranının, senelik kar oranının bilançosunun güzelliğine bakarak hedefleri orta vadede, uzun vadede 200'leri söyleyebiliyoruz. Sizler de 94'ten Tümoson'u orta uzun vadede alıp güzel karlar için bekleyebilirsiniz değerli kardeşlerim. Aleykümselam. Nurullah Boğuş Edatay'ı sormuş. Edatay'ı 30'lara kadar bekleyelim arkadaşlar. Fonet için ne düşünüyorsunuz demiş. Fonet bölündü. 12'lere kadar bekleyeceğiz Fonet'i. İsteyenler 9-10'lardan da onlardan 10 üzerinde satabilir. Şu an Durdo'nun temettüsünü alacağız Sanıgül'ün ve artık onayını bekleyeceğiz. Linki toplayalım. Linkte inşallah 300'lere yakın satacağız. Bakın iyi dinleyin. Bazı kardeşlerimiz Ben de sizlere teşekkür ederim arkadaşlar. Bütün canlı yayınlarımıza katılan, bizleri sevip destekleyip hisselerimizden kazanan herkese helali hoş olsun. Bakın arenadan kazanan kardeşlerimize helali hoş olsun. Ben sizlere 24'lerden 22'lerden arenayı toplayın dedim. Diplerde dedim. Bakın şu an 36'larda 40'ları hedef göstermiştik. 40'lardan satabilirsiniz. Verdiğimiz hisseleri iyi takip edin arkadaşlar. Sonra yükseldikten sonra bu hisse yükseldi, bu hisseyi verdik demenin artık anlamı kalmıyor. Bu yüzden verdiğimiz hisseleri Arena olsun, Link olsun, yaprak hissesi olsun, daha birçok aklımızda olmayan kazandıran hisselerimizi güzel bir şekilde takip edin. Burva'yı soran kardeşlerimize de Burva'yı da bakın 80'lerden 80 artılardan toplayabilirsiniz. Hedef Burva'da 150'ler, 130-150'ler arası satış yerleri ama daha Burva hareketlenmedi. Ama zamanı yavaş yavaş yaklaşıyor. Endeksimiz, borsamız Perşembe, Cuma günü toparlanma yaşadı. Pazartesi, Salı, Çarşamba satışlarda olan endeksimiz söylediğim itibariyle ben de söylemiştim. Salı günü sanırım canlı yayında söylemiştim. Perşembe, Cuma günü toplayabilir borsamız diye. Aynı keza öyle oldu. Nurullah Böğüş pazartesi Durdo'yu alsak yararlanır mısınız demiş. Aynen öyle. Yarın alırsanız salı günü temettüyü alırsınız Durdo'da. Çok güzel 50'nin aşağısına alım yerlerine geldi. Buralardan alacağız. Almak gerekir pazartesi. Hem bilançosu güzel, hem temettü veriyor, hem %185 bedelsizi var, hem de seçime yönelik güzel ihaleler alabilecek bir şirket Durdo. Seçimde bu kitapçıkların, broşürlerin basılacağı yerler tabii güzel ihaleler alabilecek hisselerden birisi. Yani hedef olarak 82'leri gösteriyoruz. Durdo'da alabilirsiniz. Herkese selamlar olsun tekrardan arkadaşlar. Aztek ne olur demiş Mehmet Selçuk. Aztek yine bir teknoloji hissesi. Orta vade beklenir Aztek. Kar getirir. Son dönemde teknoloji hisselerinde halka arzlılık yükseliyor. R4'den olsun, Aztek'ten olsun şöyle baktık mıydı? Teknoloji hisseleri birer birer halka arz oluyor. Bunları Nurullah kardeşim, Nurullah kardeşim inşallah 80'lere geldiğinde yahut da 70-80'lerde nereden bölünecek? Bölündükten sonraki fiyatını söylemiyorum bak. Bölünmeden önceki yükselişini söylüyorum. Bölündükten sonra da farklı artık lotlarımızı aldıktan sonra farklı hedefler veririz. Bölünmeden önceki fiyatını söylüyoruz bakın. Bu yüzden Durdo'yu bekleyen kazanacak. Çünkü buralar zaten dipler.
Daha aşağı düşecek hali de yok. Buralardan topladığınız bütün Durdo hisseleri hem size temettü olarak hem de kar olarak geri dönecektir değerli kardeşlerim. İnşallah daha güzel hisseler vereceğiz. Arena gibi tümöreli olsun. Her gün hisseler almak isteyenler WhatsApp grubumuza bekliyorum. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. Elinizdeki hisselere bakabiliriz. Hangi hisseler topalım? WhatsApp grubuma üye olabilirseniz açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. 0553 364 14 31 WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz değerli kardeşlerim. Bütün canlı yayınlarımızda zaten açıklamalar kısmında WhatsApp numaramı veriyorum. Beğenilere basmayı da unutmayın inşallah. Altına bu aralar toplamaya gerek yok. Neden? Zaten bu Kayseri Himmet'te de altın koza fabrikası da var. Burası da kapanıyor. Küçük bir daralmaya gidiyor. Kozal için biraz bir esnemiş zamanı gelecek. Kışta kar yağdı mıydı? Kış sezonunda uluğundan, gıda hisselerinden. Pazartesi günü de asgari ücret belli oluyor. Asgari ücretin de yükselmesi 15 TL, 16 TL'ler olursa artık birçok hisse ucuz kalır. Gıda hisseleri çok hareketlenir. Marketler çok hareketlenir. Şok, BİM, BİMAŞ bizim gıda hisseleri hareketlenir. Çünkü artık asgari ücretin yükselmesiyle gıdalar olsun bütün fiyatlara zamlar gelmeye başlayacaktır ve bu hisseler buralardan ucuz olacaktır. Yani kolay değil. 11.000 TL'den 15-16 bine, 16 bine çıkması nerede baksan %50 zam her şeye yansıyacaktır arkadaşlar. Gıdadan inşaata yaklaşacaktır. Zaten geçen seneki fiyatlarında olan bazı hisseler daha tam hareketlenmedi. Çok güzel hareketlenmeler olacak. 11 bin, 12 binlere kadar yolu var. Endeksimizin hedef 500 dolarlar. Her zaman hedefimiz 500 dolarlardır arkadaşlar. Varın onu siz karar verin. Kısımda WhatsApp numaram mevcut. 0553 364 14 31. Bugün arazideyim. Arazilerimizi geziyoruz. Güzel ekilmiş arazilerimiz. İnşallah buralardan da güzel buğdaylar, güzel hasatlar elde edeceğiz. Beğenilere basalım değerli kardeşlerim. Beğenilere basmayı unutmayalım. Kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayalım. Videolarımızı tavsiye etmeyi unutmayalım. Hava gerçekten güzel. Aralık ayında olmamıza rağmen çok güzel bir hava var. Tam gezme havası. Mis gibi.
Hafta sonu sizler de pikniğe çıkabilirsiniz. Bu temiz havayı, bu güzel havayı her zaman bulamayabilirsiniz arkadaşlar. Ben de bu şekilde doğada canlı yapmayı gerçekten çok seviyorum. Hem temiz hava, hem kafamız dinç, hem manzara, hem güneş, gerçekten tam canlı yayın yapılacak ortam dedim ve sizler için yine bir hafta sonu canlı yayınımızda birlikteyiz. Pazartesi endeksimizde açıkçası hareketlilikler bekliyorum. Bakın artık bundan sonra düşüşler fazla olmaz. Bundan sonra düşüşler, asgari ücret belirlenecek, fiyatlar yükselecek, endeksin burada durmasına imkan yok. 8000'lerde dahi durmasına imkan yok. Beklemeniz, bunu bilmek gerekir. Hafta içi her sabah hisseler veriyoruz WhatsApp grubunda. WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz. Oradan hangi hisseler alınır, hangi hisseler kısa vadeli, haftalık, günlük, aylık hisseleri her zaman paylaşıyorum. Bu yüzden bizi takip eden değerli kardeşlerime WhatsApp numaramı açıklama kısmına verdim. Öneride bulunuyorum. Beğenilerde basmayı unutmayın. Biraz bir yürüyüş yapalım. Şimdi bazı tabii her YouTube kanalın kendine ayrı formatı var. Bizim formatımız 10'ar dakikalık cep telefonunda çektiğimiz formatlar. Bazıları tabii grafik, teknik, meknik yapıyor ama borsada grafiğin tekniğinde bir yere kadar yolu var. Bütün hisselerin gidişatını teknikle, grafikle analiz etmek mümkün değil arkadaşlar. Bazı kardeşlerimiz var, hocam şu gruba girdik, bu gruba girdik, teknikti, şuydu buydu, kazanamadık diyenler. Yani bir hisseyi alırken illaki teknik analizine bakmak yetmez. Bir hisseyi alırken en önemli bakmanız gereken bilançosu, gelecek yatırımı ve maddi duran varlıkları. Yani siz örnek veriyorum, bir şirkete ortak olduğunuz zaman yahut da bir araba aldığınız zaman ne istersiniz? O arabanın sadece kilometresine bakmakla olmaz. Bütün her yerine bakmak gerekir. Eğer sağlam ise size yararlı olacaksa, yani hisse alırken de o hissenin her alana, kredisine, borcuna, alacağına, çalıştırdığı işçi sayısına hepsini bilmek, geleceğe dönük yatırımlarını bilmek, alabileceği ihaleleri, yaptığı işleri bilmek gerek. Bunlar sizlere kazandırır. Bunlar da inşallah bizler sizlere analiz ettiğimiz hisseleri bildiriyoruz. Kazanan kardeşlerimize Helali hoş olsun. Daha da önümüzdeki süreçlerde borsamız yükseldiği dönemde çok güzel hisselerde kazanmaya devam edeceğiz demiyorum arkadaşlar. Faizden ne kredi kartı kullanıyorum, ne kredi kartı kullanırım, ne bir bankaya para yatırırım, ne de bankadan ufak bir kredi çekerim. Mümkün mertebe hayatımda hiçbir zaman faize bulaşmamayı. Çünkü faizin haram olduğunu artık bilinçli olarak biliyoruz. Bizim işimiz borsa, şirketlere ortak olmak.